Herkes tekrar hoş geldi. Ee, ben bugün sizlere e, kronik hastaların işe dönüşleriyle ilgili olarak e, uzmanlarımızın görüşleri neler, bunlarla ilgili olarak e, bir e, toplantı ayarlamaya çalıştım. E, bugün konuklarımızın arasında Bursa'dan e, Sayın Sosyal Güvenlik Uzmanı, aynı zamanda mali müşavir olan e, serbest muhasebeci Özgür Erdursun Bey ile yine Bursa'dan e, emekli iş müfettişlerinden hukukçu e, aynı zamanda Halil Kale, Kale, Kale Bey e, konuklarımız arasında. E, artık son kez diyorum, <laughs> İnşallah bir daha tekrarlamayız. Kronik hastaların işe dönüş süreçlerinin nasıl olacağıyla ilgili olarak e, hem sosyal güvenlik boyutu hem hukuk boyutuyla bir görüş almaya çalışacağız. Bununla ilgili olarak e, yapılması gerek e, bugüne kadar olan şeylerden kısaca ben bahsedeceğim. Sonra da sözü Sayın Özgür Bey'e vererek e, toplantımıza başlamış olacağız. Bildiğiniz üzere e, Mart ayında Covid'in ülkemize yaygınlaşmasıyla beraber e, bir takım genelgeler yayınlandı. Bu genelgelerden birisi de kronik e, hasta olup da risk grubunda bulunan çalışanların e, sokağa çıkmasının engellenmesiyle. Bununla ilgili olarak İşçi İşleri Bakanlığı'nın Mart ayının sonunda yayınlamış olduğu e, genelgeyle altmış beş yaş ve üzeri bağışıklık sistemi düşük ve kronik akciğer hastalığı, astım, K O A, kalp damar hastalığı, böbrek, hipertansiyon ve karaciğer hastalığı olanlar ile bağışıklık sistemini bozan ilaçları kullanan insanların e, sokağa çıkması, ikametlerinden ayrılması yasaklanmış olmuştu. Daha sonrasında e, Cumhurbaşkanlığı kamu personelinden bu tür e, rahatsızlıklara sahip olanlarla aynı zamanda hamileler, yasal süt izni kullananlar, engelli çalışanlar, e, altmış beş yaş üstü olanlar, kanserler gibi bir e, genelge yayınlayarak bu kişilerin de sokağa çıkmasını, işte idari izinli sayılmasını, e, dolayısıyla işe gelmemesi yönünde bir bilgi paylaşmıştı. Bunun üstüne e, aradan geçen bu iyileşme dönemi, normalleşme döneminden sonra Sayın Cumhurbaşkanımız yirmi sekiz Mayıs Perşembe günü kabine toplantısından sonra e, normalleşme kapsamı içerisinde e, bir Haziran'dan itibaren kamuda çalışan kronik hastaların çalışabileceği ile ilgili bir beyanatta bulunmuştu. Hemen arkasından e, Cuma günü ise bir genelge yayınlanarak yine Cumhurbaşkanlığı tarafından e, Sadece Sağlık Bakanlığı ve Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanlığı'ndaki e, kişilerin dışındakiler, yönetici kadro pozisyonlan, pozisyonda bulunanların dışında altmış yaş ve üzeri olanlar ile e, Sağlık Bakanlığı tarafından kronik hastalığı e, belirlenmiş olanların idari izinli sayılmaları gerektiği ile ilgili bir genelge yayınlanmıştı ki sonradan bu genelge ile ilgili yine arkasından bir genelge e, yayınlanarak e, kronik hastalık tanımı Sağlık Bakanlığı tarafından kısıtlandı ve e, e-nabız üzerinden e, e-nabız sistemi üzerinden temin edilen e, hastalık hasta olduğunu gösteren raporla e, resmi daireler, dairelerdekilerin e, işe gitmemesi yönünde bir karar alındı. Bu kararlar tabii kamu tarafından alınan kararlardı. Bizi ilgilendiren kısım e, özel sektörde durumun ne olacağı, özel sektörün bu genelgeleri dikkate alıp almayacağı ile ilgiliydi. Neticede biz de bir takım e, yani yaklaşık bir aydır bu işin nasıl yürütülmesi gerektiğiyle ilgili olarak e, toplantılar yaptık. E, bazı işte bildirilerde bulunduk ama en son e, olay e-nabız'a geldi, dayandı. E-nabız'da kendi içerisinde e, normalde mevcutta bir anlamda kronik hastalığı bulunup da e, çalışması yönünde karar verilenler için Cumhur, şu şekilde bir ekran göstermeye başladı. Cumhurbaşkanlığı genelgesi kapsamında olup olmadığını değerlendirmesiyle beraber değerlendirerek kişinin riskli kronik hastalığının bulunmadığı yönünde beyanat vermeye başladı. Şimdi ben sözü Sayın Özgür Bey'e vereceğim. Tabii.